Makbuş bebeğini anlat.
Çok güzel bir bebekti. Söylemesi kolay olsun diye adını Nana koymuştum.
Nana mı?
Nana mı? Biz odamıza çıkıyoruz.
Biz odamıza çıkıyoruz.
Ne oldu şimdi bunlara?
Emre, ne var yukarıda?
Yok bir şey baba.
Kahvaltınız?
Sonra yaparız.
<laughs> Yaşasın, yaşasın, işte oldu. <laughs> Çocuklar, şimdi bana inanabilirsiniz. Dikkatli izleyin.
Emre, benim gördüklerimi sen de görüyor musun?
Evet.
Bana inanmamıştın değil mi küçük adam?
He, burnunu görebiliyor musun? Zaten görünmeyecek gibi değil ki kocaman. <laughs>
O kadar gülme.
Artık dün olanlardan sonra da bu kadın huzur evine gitmezse ben tımarhaneye gideceğim vallahi.
Anne hiçbir yere gitme. Oraları verecek paramız yok gerçekten.
Bana bak prensesim, aklımdayken söyleyeyim, Hakan'a karşı çok soğuksun.
Ne yapayım? O da bana karşı soğuk.
Yok canım, olur mu öyle şey? Hem artık Hakan baban sayılır. Güler yüzlü ol, sevecen ol prensesim. Kendini sevdir. Yabaniliği bırak, biraz yakın dur.
Tamam, çalışırım.
Günaydın.
Günaydın. Ah, baba özlemi çekiyor yavrucak. Ah canım benim.
Tamam canım.
Çocuklar, hadi Simge teyzeniz geldi.
Ne?
Geç kalacaksınız. Oğlum, bugün gidip şu işi hallediyor muyuz?
Tamam Makbuş Sultan. Ben öğleden sonra seni alırım, gidip bir bakarız.
Hayrola? Nereye gidiyorsunuz?
Senin tavsiye ettiğin güzel bir huzurevi var ya, oraya bakmaya.
Aa! <laughs> Sahi mi?
Nihayet.
Kızım ne kadar ayıp. Hadi sen git kardeşlerini çağır.
Makbuş kendi istedi.
Hı.
Böylesi hepimiz için daha iyi olacak.
İyi düşünmüşsünüz de senin öğleden sonra hastane ihalesi için Doktor Düzgün Bey'le toplantın vardı ya hayatım.
Evet. Bugün hastane projesini görmeye gelecek. Amma uğraştırdı o proje beni ya. Makbuş, o zaman yarın gideriz.
Aa, canım yarını beklemeye ne gerek var? Ben götürürüm Makbuş'u.
Hadi, sizin yüzünüzden geç kalacağız.
Olamaz Özge.
Evet, olamaz.
Yani daha hazırlanmadık bile.
Ya
Açsanıza kapıyı. Hadi çabuk.
çabuk bir şeyler yap bana. İçeri girecek.
Tamam,
Nana hadi saklanmalısın.
Açın şu kapıyı.
Şu dolabı falan saklan ya.
Ya bir şey yap.
Aa! Aman sakın insana dönüşme. Yoksa yanarız.
Aa, ah! Sizi babanıza söyleyeceğim. Kapıyı kilitleyip beni içeri almıyorsunuz.
Kapı açıktı, sen açamadın.
Yani amma da güçlüsün.
Hadi her sabah sizi mi bekleyeceğiz? Şaka gibi.
Geliyoruz.
Gözümüz aydın Makbuş yallah huzur evine.
Sen öyle san.
Gıcık.
Bu çirkin bebek de nereden çıktı? Şunu bırak da yürü hadi.
Bebeğim de benimle gelecek.
Gıcık. Okula oyuncak götürmek yasak.
Sana ne kızım ya, yürüsene.